Şu anda bindik. Emel Hanım ve Sibel Hanım arkada, Mami yanda, ben de buradayım. Gülüyoruz gibi gözüküyor ama normalde birazcık e, zorlandık sayın seyirciler. Arabayla yola çıkıyorsanız, iki tane de çocuğunuz varsa bir kere zamanlamada gol yedik. İkincisi bir de e, malzemeleri e, <laughs> lazımlıkları e, almamız gerekti, tıkmamız gerekti.
Lazımlık.
Yani malzemeyi azaltmak lazım ama e, tabii ilk Evet, ilk deneyimimiz olduğu için aynen öyle Sibel'in dediği gibi e, bayağı malzeme e, sıkıştırdık. E, sıkıştırdık. Birazcık şey e, sıkış pıkışız. Bakalım ama her şeyi aldık diye ümit ediyoruz. Eksik bir şey yok diye düşünüyorum, değil mi?
Bakacağız.
Evet. Saat şu anda galiba yedi çeyrek gibi bir şey. Bak saate tam bir. Galiba yedi çeyrek. Evet, yedi çeyrekmiş. Ee, yola çıkacağız hayırlısıyla. Bir şey unutmadıysak e, yavaş yavaş yoldayız. İşte bir sürü şey var. Yol boyunca neler yanımıza aldık onları da anlatacağız. Ee, bakalım neler bizi e, yolda bekliyor. Söylemek istediğim bir şey var mı şekerim? Aa, yanında ne var? Pusula. Bir maceracının her zaman yanında olması gereken bir cihaz. Bize yol gösterecek pusula. İşte maceracı Emel. Pusula ile bize her zaman kuzeyi gösterecek, değil mi? Hmm. Ben nerede miyim? Evdeyim. Niye? Çünkü bir şey daha unutmuşuz. Arkadaşlar, eğer yolculuğa çıkacaksanız lütfen üçüncü katta merdivensiz bir evde e, oturmayın. Çünkü bir şey unutursanız çocuklu evde e, bir şey unuttuğunuzda beş defa. bir, iki, üç, dört, beş. beş defa yukarı aşağı, yukarı aşağı. E, bavullarla birlikte altı defa desek. altı defa yukarı aşağı inip çıkıyorsunuz. Bu da sonuncusu. Allah'tan yola çıkıp geri dönmedik. Dur bakalım, inşallah bir şey unutmamışızdır. Oh. Yani plan program tabii ki yapın ama yani çocukla olduğunda nasıl bir şey oluyor? Yani bilmiyorum, her çocukla böyle mi oluyor yoksa bizim çocuklara bize mi böyle denk geldi? Onu da yorumlara yazın. Ee, video tabii çok eğlenceli başladı sizin için ama benim ter damlıyor. Evet. E, şu anda yoldayız. <laughs> Kaç defa kriz geçirdik? Emel bir mi? Fena değil. İyiyiz. Efendim ilk defa e, Osman Gazi Köprüsü'nden geçeceğiz. E, çok heyecanlı bir şey. Bizim için büyük bir adım. E, <laughs>
Mommy.
Mami bakıyor, bir şeyler diyor bizim.
What?
Can you make a more
In a sec, just wait one sec, okay?
Aa, aa, bakın bakın köprüye bakın. Emel. Köprüyü gördün mü? Ah. Gözükmüyor mu oradan? Neyse birazdan göreceğiz. Osman Gazi Köprüsü'ne birazdan giriş yapıyoruz. Görüşürüz. <laughs> Aha. Deniz gözüküyor mu oradan? Tamam, süper.
What's the matter? Because mommy went outside?
Evet, şimdi şu anda köprünün gişelerindeyiz. Yani bundan çok oluyor ama size tabii hepsini çekemiyoruz. <laughs>
Oh, look outside! There's sheep!
Şu an durduk ama birazdan gişelerden geçiyoruz. Ee, kulak tıkacı alabilirsiniz. İyi fikir.
Look out the window.
Bende yok ama siz alın.
Wait.
Anladınız. Evet. İlk durağımızı saat kaç saat?
eight forty-five.
sekiz kırk beşmiş. Yaptık. Ee, bu oksijenler var bu şeyin üstünde. Bilenler biliyordur. Oksijen on yediymiş burası. Arkada gözüküyor mu? Siz de bilmiyorum. Oksijen on yedideyiz. Oksijenimizi alıyoruz. Ee, arkadaşlar da burada. Aşağıdalar. Ee, onlar da hava alıyorlar. Çiş yapıyorlar. Ee, doğasal ortamda potinin verdiği güzellikler. Heh.
Wait.
Oy. <laughs> Evet efendim. Ee, şimdi size vereceğim birkaç tane küçük ipucu var. Yanınıza almanız gereken. Mesela biz müzik için şöyle bir şey yaptık. Hemen onu göstereceğim. Alana kadar. Bu. Bu ne? Böyle bir tane hoparlör. Bu U S B takıyorsun. Pili bitti, bitene kadar buradan istediğin doldurduğun parçaları patır patır çalıyorsun. Çocuğa özel. Kendi, e, şeyini dinleyebiliyor. Yani herkesin dinlemesine gerek yok. <laughs> Ama biz dinliyoruz tabii, çok güzel oluyor. Ee, başka ne şey oluyor? Mesela potinin yanında getirebiliyorsun. Bu bizim. Açık arazide. Atraksiyon. Güneşte. Yo, hava güzel ya, şu an esiyor burası. Güzel bence hava. Şükür bir sıkıntımız yok. Ha, ilginç bir şey oldu. Yolda giderken yanımızdan geçen e, bir arabadaki kadın şoför böyle böyle yaptı bize. Heyecanlandık. Dedik ulan ne oluyor acaba? Lastik mi inik falan. Durduk. Ama lastiklerde mastiklerde bir problem yok. Sağımıza solumuza baktık. Bir problem yok. Kadın bir şey ima etti. Ama ne olduğunu anlamadık. Bilmiyorum ne.
Yani yavaş mı gidiyorsun dedi acaba, hızlı mı gidiyorsun dedi. Ne dedi bilmiyorum ki. Neyse öyle bir şey de oldu. Bu da böyle bir anımız. Bahsettiğim şey buydu. Ee, küçük parçalardan oluşturmak yerine, bakın burada bir sürü küçük parça böyle tıkmışız. Ee, iki tane e, büyük, bu arada bunlar da e, kedimizin atraksiyonları, kuyruğu. <laughs> Bundan iki tane bunun gibi bir şey koysanız çok daha e, mantıklı olur diye düşünüyorum. Çünkü küçük küçük bir sürü parçayı buraya tıkmak çok mantıklı değil açıkçası. O yüzden önerim e, iki tane bavulla hepsini toplu olarak tutmanız. Küçük küçük parçalarla dağılmanız e, çok e, verimli değil. Benim şu andaki deneyimim bu.
Longer, okay?
Yanımızda ne getirdik? Omlet yaptık. E, omlet var. E, birazcık şey var. Ekmeğin üzerine işte French toast dediğimiz Fransız tostu, yumurtalı ekmek diyelim biz ona. Yumurtalı, yumurtalı ekmek var.
Amel, come over here.
Bu da kahvaltı gibi çocukları arada kaktırıyoruz. E, aklınızda olsun. Böyle de bir yolculuğa çıkarsanız yanınızda mutlaka çocukların yiyeceği bir şeyler olması lazım. Onu da lütfen unutmayalım. E, çok durmak gerekecek e, diye hesaplayın. Az durursanız sizin için kar. E, ama çok duruyorum diye planlarsanız böylece rahat edersiniz. Kafanız böyle rahat gidersiniz. Bu da ek bir başka bilgi olsun. Biz e, hala buradayız. İşte e, elimizde tabii e, lazımlığımız var. E, her an çünkü çiş kaka bizde, çünkü biliyorsunuz iki yaştan önce bez bitti. Bez bittiği için de tuvalet eğitimi yapmış olduk. Neyse o videoları seyredenler, izleyenler izlemiştir. E bu da haliyle e, bizi böyle yanımızda dolaştırıyor. Bakınız, görünüz. Çocuklar orada. Burası da lavaboları. Evet. Durum bu.
Bubba, Bubba, are you finished?
Bunu çıkartacağız. <laughs> Taka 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 ses çıkartıyordu. O yüzden ben de bunu sökmeye karar verdim şimdilik. Bakalım ne olacak.
What you doing?
Vay arkadaş ya.
İkisini çıkardım, üçüncüyü çıkarttım. Hey!
Just keep it, or
Kırılmış burada.
do we need it?
Hayır canım, bunu atacağız ya.
Okay, good.
Baksana kopmuş burada.
Is it koptu or should it fit better?
Evet. Bilgilendirme veriyorum arkadaşlar. Dinliyor musunuz?
All right.
Herkes dinliyor mu? Evet. Hani bir tane kadın var demiştim de aşağı böyle gösteriyor demiştim ya. Heh, onu bulduk işte. Çamurluk kopmuş. Ucundan böyle kopmuş. Tabii hızlı gittikçe pat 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 pat. Evet. Hadi görüşürüz. Çıkardım ben onu, çıkardım. Size farklı bir şey söyleyeceğim. Biz yine durduk. Biz normalde hep duruyoruz. Arada arabayla gidiyoruz. <laughs> Ee, arabayla giderken de tabii birazcık ağlıyorlar. Kulaklarımızın şeyi pası gidiyor. Oo, yine çiş molası, yine e, ağlama molası verdik. Bakınız. Görüyor musunuz? Oh yeah. Ay, delirmezsek iyidir. Vallahi Mami de delirdi. Evet. Durumumuz bu arkadaşlar. Şimdi de Emel'de sırada. Sırayla e, oturuyoruz böyle. E, yani ne önerebilirim? Bir kere şimdi aynı olmayacağımız kesin. Neden? Birincisi e, bizim çocuklar arabaya alışkın değil. Hani sizin izleyenlerin mutlaka arabası vardır. yüzde doksan dokuzun arabası olduğu için, hadi yüzde doksan beş diyelim. E, sizde bu kadar etkilemez bizi etkilediği kadar. E, fark biraz da şu, iki çocuk olunca ikisi arkaya binmesi gerekiyor böyle koltuklarla. E, anne ile baba öne biniyor. O da sıkıntılı çünkü uzak kalıyorsun. Tek çocuk olsa mesela o zaman yanında oluyorsun bir nebze. Hani yanında olmak etkili bir şey bence. Yanındayken işte elini tutmak, yanındayken birlikte kitap okumak, oyuncağa bakmak, yanında olmak farklı ama arkada olunca uzak kalıyorsun. Zaten şoför yani süren arabayı zaten hani uzakta ama e, ikinci kişinin yanında olması bence büyük artı ama iki çocukla uzakta kalıyorsun. Bu bayağı bir e, eksi.
E, ama onun dışında işte oyuncak getirmek, bir şeyler vermek ellerine. Ama bizim zaten hani Sibel genelde zaten hani bir yerde oturmayı çok sevmiyor ama bu kişisel bir şey. Hani yapısı öyle çocuğun. O yüzden hani ona oturmak zor geliyor. Emel daha e, rahat, hani oturduğu zaman daha çok zaman geçirebiliyor. Bir şeylerle ilgilenebiliyor vesaire falan. Farkımızlar, farklar bunlar şu anda benim gözlemlediğim. Ama tabii her an her şey değişebilir. E, kaos e, iki çocuklu hayatta e, e, sizlerle birlikte olmak zorunda. Bu arada arabayla ilgili olarak da şunu söyleyeyim. E, çıkardık şeyi. Nedir o? Çıkardım o çamurluğu. E, yamulmuş, kopmuş, e, eskimiş tabii. E, Allah'tan işte tornavidayla çıkabilecek bir şeydi. Üç tane vidadan çıkartıp onu aldım. Şu anda e, çamurluksuz sağ ön tekerlek ama en azından pat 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 ses yapmıyor. E, şimdilik durum bu. Evet Sibel, yanımdasın. Emel şimdi tuvalette değil mi? Hmm. Evet, Emel tuvalette, onu oraya koy. Dökülmesin. Ee, biz İzmir'deyiz şu an. Dur anlatayım. İzmir'deyiz şu anda. Ee, takriben e, sekiz altı saat sürdü. sekizden saat iki. Değil mi? dört saat oradan işte. Evet. altı saat sürdü bizim için. Hayır, onu açmayalım. Onun içine koyalım. Kutunun içinde kalsın. Dökülür sonra. Ee, e tabii çocuk da olunca arada uyudular ama. E, şöyle bir durum var tabii. Uyurken e, müzik dinledik. E, özellikle Tarkan dinledik. E, onu size gösteremeyeceğim çünkü telif hakkı vesaire falan ama Tarkan bizi uyuttu. <laughs> Sevgili Tarkan. Sevgili Tarkan. Evet. Uyuttu bizi. Buraya koy tekrardan. E, müzik önemli. İşte bizim bizim müzik sistemimizde U S B girişi yok falan. Biz birazcık açı çektik ama e, yapacak bir şey yok. Neyse, Tarkan'la birlikte uyudu e, kızlar. Evet, şu anda İzmir'deyiz. E, Çeşme'ye doğru gitmeye çalışacağız. E, orada da herhalde bir saat sürse artık önemli değil. Önemli olan işte bir şekilde e, sağ salim yavaş yavaş gitmek. Ama tabii iki çocukla olan e, sıkıntıları e, anlatmak istiyorum.
Kapa.
Evet, şimdi çişe gittiler Mami ile birlikte. Önce, evet kapak.
Kapa.
Önce Sibel geldi. Şimdi de e, Emel yapıyor değil mi?
Onu kapa.
Evet, o kapağı kapatıyor, açıyor, kapağı yapıyor. Evet, evet, kapatıyor, açıyor.
Kapa.
Evet.
Yok.
Evet, aynen öyle. Yine bir gün arabada giderken e, yine tuvalette durmuştuk. E, şu anda tuvalet e, şurada takılıyorlar. E, yolun kenarındayız. E, zırt pırt duruyoruz arkadaş. Bu nasıl iş? <laughs> He.
Baba.
Sonunda geldik. Sonunda geldik. Oley. El sallayacağım mı bugünlük?
Baba bir.
Evet, el salla. <laughs> Sen de el sallayacak mısın? Tamam. Bir sonraki videoda görüşeceğiz değil mi? Tamam, görüşelim.